Hakan Gültekin, bin dokuz yüz yetmiş Ardeşen doğumluyum. İlk orta ve lise tahsilimi Ardeşen'de tamamladım. Üniversite tahsilimi on dokuz Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bin dokuz yüz doksan yedi yılında bitirdim. Akabinden yüksek lisansımı da iki bin on beş yılında Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi İşletme Bölümünde de master yaptım. Siyasi hayatımız bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başladı. Fazilet Partisi ile birlikte iki sene Ardeşen'de ilçe başkan yardımcılığı yaptım. Daha sonra AK Parti'nin kuruluşunda yer aldık. Ardeşen'de AK Parti kurucular arasında yer aldık. yedi sene ilçe başkanlığı yaptık Ardeşen'de. Akabinden Rize'de farklı görevlerimiz oldu. Siyasi ve kamu görevimiz oldu. iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında İl Genel Meclis Üyeleri ve İl Genel Meclis Başkanlığı yaptık. Daha sonra yine AK Parti'de o yıllarda iki bin dokuz iki bin on iki yılları arasında da seçim işleri ve teşkilat başkanlığı görevimiz oldu. Akabinde iki bin on dört yılında Ardeşen Belediye Başkanlığı'na geldik ve iki bin on dokuza kadar beş yıl Ardeşen Belediye Başkanı'ydık. Ara verdik bir sene. iki bin yirmi yılında da Doğu Karadeniz Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'na atadık Cumhurbaşkanlığımızın tensipleriyle. Ve iki buçuk sene de orada görev yaptık. Geçtiğimiz Perşembe günü itibariyle de bir hafta evvel istifa ettik. yirmi sekizinci dönem AK Parti Rize Milletvekili aday adaylığı ile ilgili Rize'ye geldik. Rize'de çalışmalarımızı yürütüyoruz.